Selamünaleyküm arkadaşlar. Boğaç ismini verdiğimiz bu hayvan yakalama ünitemizin satışı devam ediyor. Özellikle yüksek kapasiteli çalışan işletmeler kısa zamanda daha fazla hayvanı tartmak, müdahale etmek, küpeleme işlemi yapmak, paraziter uygulaması, aşı uygulaması yapabilmek için bu makinayı satın alıyorlar. Hidrolik sistemle çalışıyor makinamız. Çok fonksiyonel. Şimdi nasıl çalıştığını tanıtacağım size. Onur Bey de bize yardımcı olacak. Onur abi, şimdi diyelim ki hayvanın sırtına parazit uygulaması yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Evet, bu kadar kolay. İşte böyle. Hemen kapısını açıyoruz. İçeride hayvan varmış gibi yap bakalım. Sırtına parazitler uygulama yap. Evet, diyelim ki sırta dökülen yapıyorsun. Veya arkadan enjeksiyon yaptığını düşün. Enjeksiyon yaptığımızı düşünelim. Evet, rahatlıkla enjeksiyonumuzu yapıyoruz. Kapatalım kapıları. Kapıların ne kadar kolay kapanıp açıldığını görüyorsunuz. Bir daha. Harika. Evet. Şimdi diyelim ki bu bir sağmal hayvan ve aşağıdan e, memelerini kontrol edeceğiz. Aşağıdan bir kontrol yapmamız icap ediyor. Hayvan içerideyken kapağını açtık. İstediğimiz gibi aşağıdan müdahale yapabiliyoruz. Hayvan yine bize zarar veremiyor, tekme atamıyor. Kapatalım abi. Kilitlerimiz muntazam çalışıyor bu arada. Şimdi bu kapıyı hayvanı kafasından kıstırdık. Kapıyı komple açmak istedik. Ne yapacağız? Vay! İşte bu kapı komple açıldı. Bunların hepsi arkadaşlar minimum üç milim malzemeden kullanılmış. Özellikle şase ve ayaklar altı milim ve dört milim malzemelerden kullanılmış. Ee, makinamızın en alt şasesi ise N P I demirleri kullanmak suretiyle yapıldı. Tabanda lastik döşeli ve belirli aralıklarla gördüğünüz gibi profillerle hayvanlar içerisindeyken ayakları kaymasın diye e, dizayn edildi. Onur abi orayı kapat. Bir de bu tarafa geçelim. Sistem çift yönlü çalışıyor. Aynı sistem, aynı mekanizma bu tarafta da var. Şimdi e, diyelim ki hayvana boyundan aşı yapmak istedik Onur abi, boyundan. Ne yapmamız lazım? Burada küçük bir kapımız var. Aynı kapıdan karşıda da var. Elimizi uzatıp sanki boynundan aşı yapıyormuş gibi yapalım. İşletmelerdeki teknik arkadaşlar, veteriner sağlık teknikerleri olsun, veteriner hekim arkadaşlar olsun, e, sakatlanmadan, tekme, hayvandan tekme yemeden e, rahatlıkla enjeksiyon yapabilirler. Eğer zapturapt doğru olmazsa zaten enjeksiyon da problemli oluyor. Enjeksiyon yapılan yerlerden hayvanlar zamanla apse oluşumuna sebebiyet verebiliyorlar. Hayvanın tam olarak zapturapt olduğundan emin olmamız gerekiyor. Ee, bir de şu hayvanımız diyelim ki küçük, kafasını kıstırdık, ileri geri hareket ediyor. Böyle bir sopamız var. Bu sopayla ileri doğru hareket ettiriyoruz. Hayvanı kısıtlıyoruz. Üst kapıları aç. Nasıl kısıtladığımızı görelim.
Evet. Diyelim ki hayvanımız kısa. Gördüğünüz gibi şu kısıtlayıcı kol sayesinde hayvanı kısıtlamış olduk. Veteriner hekim arkadaşımız arka kapıdan açarak e, içeriye girip hayvana istediği gibi rektal müdahalesini yapabilir. Evet, bu şekilde e, içeriye girip rektal muayenesini yapabilir ve hiçbir tehlike oluşturmadan bu işi çözebilir. Yukarıda çalışan hidrolik pompamız e, çok sessiz çalışan bir pompa, rahatsız etmiyor. E, bu açıdan önemli. Yani orada motor seçimi yaparken de çok dikkatli davrandık. Gürültü kirliliğine dahi önem verdik. Üzerinde geliştirmeye ve çalışmaya devam ediyoruz. E, şu anda bu makina e, büyük işletmeler tarafından popüler bir makine haline geldi. Yani bir günde beş yüz hayvanı, bin hayvanı çok rahatlıkla aşı, enjeksiyon, küpeleme, efendim gözlerinde problem varsa ilaçlama rahatlıkla yapabiliyorlar. Şimdi şu ön tarafı anlatayım biraz da. Ön tarafta bir tane kolumuz var. Bu kol sayesinde hayvanın kafasını kıstırabiliyoruz. Alt çeneden e, bu geliyor. Üstten de boyundan da bu borumuz geliyor. Hayvanın kafasını kıstırdığımız zaman e, rahatlıkla hayvan ne yaparsa yapsın e, hareket edemiyor. Biraz daha kıstır Onur abi. Tamam. Evet. Diyelim ki hayvanın kafası küçük. Böyle kıstırdık. Şu aradaki boşluğu da istediğimiz gibi buradan ayarlayabiliyoruz. Çalıştığımız hayvan grubu e, nasıl bir büyüklüğe sahipse ona göre de üstten ayarlamak suretiyle kapıyı sonuna kadar açar mısın? Evet, kapı sonuna kadar açıldı. Bu kolu da tekrar aşağıya indir. İşi biten hayvanın da e, bu şekilde tekrardan dışarıya çıkması sağlanıyor. Bakın ne kadar e, kapısı sonuna kadar açıldığında ne kadar geniş bir kapı olduğunu göreceksiniz. Kapat tekrar kapıyı. Evet, kapandı. Şimdi diyelim ki hayvan içeride huysuzluk yapıyor ve ona müdahale etmemizi zorlaştırıyor. Ne yapıyoruz? Hayvanı sıkıştırıyoruz. Tekrar aç. Harika. Peki açık vaziyette dursun. Ön kapıyı tekrar aç. Şimdi içeride nasıl bir sıkıştırma var onu göreceğiz. Normalde içten içe yetmiş beş santim. Hayvanımız da diyelim ki elli santim ve içeride huysuzluk yapıyor. Bizim ona müdahale etmemize müsaade etmiyor. Sıkıştıralım hayvanı. İşte bu kadar. Yani kırk beş santime kadar düşürebiliyoruz hidrolik sistem sayesinde. Tekrar aç kapat. Hayvanın bunun içinde kıpırdaması, sağa sola kaçması neredeyse mümkün değil. İnsana zarar vermesi mümkün değil. Yani bu sistemleri yaparken iki amacımız var. Birincisi hayvanın kendine zarar vermesini engellemek. İkincisi hayvana manipülasyon, yani uygulama, müdahale, ilaç, tedavi, enjeksiyon, aşı her neyse bir şekilde hayvana müdahale etmek isteyen teknik insanların da e, selametini, sağlığını ve iş güvenliğini düşünerek bu makineler tercih ediliyor. Yani ne gereği var kardeşim bu makinenin filan diyen arkadaşlar olabilirler.
Onları, e, onlara bir şey demiyoruz, kızmıyoruz. Günde dört yüz beş yüz tane hayvana müdahale etmek zorunda kalmadan kimse bu makinenin ne işe yaradığını tam olarak anlamaz. Onur abi kapıyı aç, bir de içeri gir, tartalım seni. Aynı zamanda kantar. Bakın. Abi Onur abi zaten yetmiş iki kilo.
Doğru abi.
Çöp gibi bir şey yani. Keşke ben de yetmiş iki kilo olsam da. Evet doğru. Ee, bir buçuk tona kadar, bir buçuk tona kadar hayvanlarınızı tartım yapabilirsiniz. Gelelim arka kapıya. Şimdi de arka kapıyı aç kapat bakalım. Evet, kocaman bir kapı yani. Sonuna kadar açılıyor. Buradan da tekrar ön kapıyı kapat görelim. Evet, bir de içinde durum nasıl onu görelim. İçindeyken malzemelerimizi görüyorsunuz. Kullanılan malzeme. Özellikle şu ana şaseler altı milim arkadaşlar. altı milim profil piyasada arasak bulamayız yani. Biz bunları özel olarak istiyoruz. Geliyor. Şu malzemeler hep e, üç buçuk milim. Kullanılan bütün malzemeler üç milimin altında değil. üç milimin altında malzeme yok burada. Taban plastik. Yani yaptığımız işin en iyisini yapma gayreti içerisindeyiz. Bunları yurt dışına gönderiyoruz şimdi. Yani burada yurt dışındaki insanlar daha çok kıymetini biliyorlar bu tarz makinaların. Çünkü orada insanların hayatı değerli. İnsanlar kendilerine zaman ayırmak istiyorlar. Hayvanların peşinde koşmak, kovalamak istemiyorlar. Kapatalım. Biz de bunları sonuçta e, yılların verdiği tecrübeyle sağdan soldan Avrupa'da gezdiğimiz fuarlardan esinlenerek bu mekanizmaları, bu sistemleri e, fotoğraflarını çekerek, üzerinde çalışarak, geliştirerek biz de belli bir noktaya getirdiğimizi düşünüyoruz. Şuradaki kullanılan e, hortumlar en kalitelisinden, yüksek basınca dayanabilen e, ve arıza yapmayan şekilde tasarlandı. Çünkü bunu verdiğimiz işletme dağın başında bir yerde olabilir. Servis imkanı olmayabilir. Bozulduğu zaman tamir ettirme şansı olmayabilir düşüncesiyle kullanılabilecek en kaliteli motoru, en kaliteli hortumu ve hidrolik e, kumanda panelini kullanıyoruz. Yine kantar, e, kantarın da tera, elektronik terazinin de en iyisini kullanmaya çalışıyoruz. Burada bir güzel taraf daha var, onu da göstereyim size. Hayvanlar bu mekanizmayı hareket ettirdikleri için bu defa lotsel ayaklarını bu şekilde pabuç şeklinde yaptık. Hayvanlar bunu hareket ettiremiyorlar yerde. Bunu koyduğunuz zeminin e, tabii düz bir zemin olması lazım. Evet, biraz daha aç kapa yap bakalım Onur abi. Evet.
İstenirse bunun tekerlekli olanını da yapabiliriz. Yani e, aslında Tarım İl ve İlçe Müdürlüğü'nde görev yapan arkadaşlar da sahada çok büyük zorluklar çekiyorlar. Hayvanların zapturapt edilmesi konusunda. Tekerlekli bir şekilde yapsak belki onların da işini kolaylaştırabiliriz. Bu konuda teklif gelirse yaparız. Kapatalım abi. Evet. Şu şekilde, şu şekilde bir mekanizma sayesinde ne kullanıcı ne hayvan herhangi bir strese maruz kalmadan müdahalesi yapılmış, bitmiş oluyor arkadaşlar. Aksi halde e, birçok hekim arkadaş e, hayvanların zapturapt edilmesi noktasında e, ciddi sağlık problemleriyle karşılaşabiliyorlar. Hayvanlar tekme atıyor, ezilme tehlikesi geçiriyorlar. Küpeleme yaparken boynuz kesme, rektal muayene, efendim doğum, tohumlama, bazı hırçın hayvanlar oluyor. Özellikle e, yurt dışından ithal gelen Angus, Hereford, Limousin, Charolais e, gibi e, insan görmemiş hayvanlar gerçekten küpeleme ve işlem yapma, müdahale etme çok zorlaşıyor. E, bu ekipmanları bizden tercih edenler de genelde ağırlıklı olarak ithal hayvan besleyenler veya sahada hayvanlarını zapt edemeyen, kontrol edemeyen e, arkadaşlardan oluşuyor. Ayrıca iki yıldır şöyle bir gelişme var. Kurban hayvancılığı yapan arkadaşlar da bu makinelerden almaya başladılar bizden. E, yani satın alan kişi hayvanını yakından görmek, efendim kapak atmış mı, dişlerini düşürmüş mü, gözünde bir körlük var mı, vücudunda bir kusur var mı, ya da ben satın alırken aldanıyor muyum, e, tartıp satın almak istiyorum diyenler de bu makineleri almaya e, başladılar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın arkadaşlar.